Arkadaşlar bir zabıtaya ulaştım. Bu tarafa yaklaştı. 153'ü arayın dedi ama 153 sürekli uzun çaldırıyor. Yani dın, beklemeye alıyor. Yani biz 153'ü aradığımız zaman ulaşamayacak mıyız? Bu büyük ihtimalle denizde bir şey ve kanatları gitmiş deniz hayvanı bu. Deniz hayvanı ama ne? Yani yarı yeri parçalanmış bu hayvanın. Gördüğünüz üzere o taraftaki kanadı sağlam duruyor. Bu taraftaki kanadı çürümüş ve artık hafiflediği için de denizin yüzeyine çıkmış. Ve dalgayla kenara yaklaştı. Ben korkmama rağmen bu kadar kaygan çünkü buralar. Görüyorsunuz böyle Karşıyaka yeni yapıldı. Denize böyle yaklaşabiliyoruz. Bakınız oradan bu yana izliyorum hayvanı. Ve 153 cevap vermiyor arkadaşlar. Lütfen herkes görevini yapsın. Lütfen herkes görevini yapsın. Yani mutlaka orada bir nöbetçi olmalı. Onun bağlı olduğu bir birim olmalı. Bakın şu an burada bu hayvanı şuradan bir şey olsa çekeceğiz.